Göz sağlığı hayati öneme sahiptir ve optisyenlerin sunduğu kontrollü hizmet halkımızın sağlığını korumada büyük bir güvencedir. Ancak numaralı kontak lensler ve güneş gözlükleri denetimsiz şekilde internetten ve bijuterilerden satılarak halk sağlığını tehdit etmektedir. Numaralı kontak lensler reçete ile satılması gereken tıbbi ürünlerdir ve optisyenlerin yönlendirmesi olmadan kullanımı göz sağlığını riske atmaktadır. Yine ultraviyole koruması olmayan güneş gözlükleri gözde katarak, alerji ve kornea rahatsızlıklarına neden olmaktadır. Bu nedenle kontak lenslerin ve güneş gözlüklerinin yalnızca optik mağazalarında yetkili optisyenler tarafından satılması sağlanmalı, denetimsiz satışların önüne geçilmelidir. Yetkilileri halk sağlığını koruyacak düzenlemeleri hayata geçirmeye davet ediyorum.